Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada ağlayarak uyanmak. Rüyada ağlayarak uyanmak, rahmete mazhar olmaya, ya Rab, Rabbimizin rahmetine mazhar olmaya, başınıza gelecek iyi ve ruhani şeylere işaret eder. Bu rüyayı gören kişi çok se-, e, sevileceği bir haber al, yani çok sevineceği bir haber alır ve uzun süredir istediği bir dileğine kavuşur. Rüyada sevinçten ağlayarak uyanmak, dünya hayatında birçok mutluluğu birlikte tadacağınızın ve yaşadığınız herhangi bir sıkıntı ve problem varsa bunlardan en yakın zamanda kurtulacağınızın göstergesidir. Rüyada üzüntüden ağlayarak uyanan kimse bir müddet daha sıkıntı içinde kaldıktan sonra tüm, e, sıkıntıları üzerinden atılır ve kurtulur ve arzularına kavuşur anlamına gelir. Rüyada bir ayak, yani rüyada bir yatakta yattığınızı ve birden korkuyla ağlayarak uyandığınızı görmeniz, gereksiz ve önemsiz konularda kendinizi oldukça fazla üzün, yani üzdüğünüz ve yıprattığınız anlamına gelmektedir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.